Yani buradan yetkililere seslenelim. İthal hayvanında çözüm aramayın. Yerli üretici, besiciyi destekleyin. Onlara yem fiyatlarını düşürün. Kendi ülkemizin besicisi bu konuda yeterli ama destek alamadığı için hayvancılığı bıraktıklarını söylüyorlar. Ayrıca hayvana verilen yem miktarı düştüğü zaman süt alınamıyor. O hayvan istenen biçimde kendini geliştirmediği için eti olayında da düşme meydana geliyor. Hayvan pazarında dert çok ama raftaki et fiyatının arttığından da vatandaş şikayetçi. Çünkü sistem ne besiciyi kazandırıyor ne tüketiciye uygun fiyatta etin gitmesini sağlıyor. Arada aracılar, ithalatçılar, rantçılar, bu işten beslenenler parayı kazanıyor. Onların kazandığı para da hayvancılığa faydası olmuyor. Hayvan pazarı geçtiğimiz haftalara göre biraz daha durgun. Et fiyatlarındaki artış besicinin gelirine yansımıyor. Siz büyükbaş hayvancılık yapıyorsunuz. Şu anda durum nasıl?
Şu anda hayvan biraz yükseldi Sayın Vekilim ama bugün biraz satışlar duruyor yavaş şekilde.
Ortalama ne kadar fiyatta büyükbaş hayvan satışı gerçekleşiyor?
Yani şu anda normal 100 bin lira civarında büyükbaş hayvan satıyor.
Bu hayvan ne kadar süre baktıktan sonra burada satışa geçiliyor?
6 ay bakman lazım yani. En az 6 ay besine bak.
En az 6 ay Kesime ne zaman, ne kadar sürede gelir?
Şimdi 80 bin lira hayvan aldım vekilim, örnek veriyorum sana. 6 ay baktığın zaman, 6 ayla 8 ay baktığın zaman kesime gelir.
Kesime. Şimdi yem fiyatlarındaki artış nedeniyle besicilik yapanlar bu işten para kazanamadığını söylüyor. 12 ay hayvana kapalı alanda bakmak durumundalar. Çünkü mera hayvancılığı artık bölgemizde bitti. Ama çoğu yerde gittiğim zaman ahırları boş görüyorum. Yani hayvancılık yapan sayısında ciddi bir azalma var. Biraz evvel de pazarı gezdik. Çok kişi artık sattıktan sonra bu işi sürdüremeyeceğiz. Çünkü kazanamıyoruz diyor.
Köylerde mesela 3-5 hayvan olup evinin altında besleyen ilkel hayvancılarda tamamen hayvan hiç kalmadı.
Yani 1 ile 10 arası küçük aile tipinde hayvan.
Evet, küçük işletmeler kapandı. Yani bir iki ne vardı, ya oğlunu verdi sattı ya kızını çıkarttı, o adamlar bitti. Yani bu işte artık şirketlere, büyük işletmelere kaldı vekilim yani.
Yani küçük aile tipi işletmelerde hayvancılık bitiyor.
Bitti, bitti kesinlikle.
Bunun nedeni yem fiyatları mı, ahır giderleri mi?
Yem fiyatları kazandırmıyor. Yani. Süt de ona keza.
Bir de aşısı var, veterineri var. Cumartesi, pazar tatili yok.
Bu şimdi benim besi de yapıyorum Sayın Vekilim. Bu bizim ölümümüzü ağlatmıyor yani. Bizim gecemiz de yok, gündüzümüz de yok. Pazarımız da yok, tatilimiz de yok. Yani. Biz 12 ay geceli gündüzlü bu işin üzerindeyiz. Yani ben 7 baş nüfusum, çocuklarım da bu hayvanın içinde, ben de bu hayvanın içindeyim yani geceli gündüzlü.
Şimdi tabii hayvancılık yapan da diyor ki en azından raftaki o fiyatı görünce bu işten bu kadar da ben kazanayım diyor ama kazanamıyor diyor.
Hayır, şimdi mesela şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela 80 bin liraya hayvanı aldık, 100 bin liraya mal ettik, besledik, 100 bin liraya mal ettik. Biz bu hayvanı 110 bin liraya satıyoruz, yerine tekrar 110 bin liraya hayvan alamıyoruz. O aradaki o 10 bin liralık kazancı biz almıyoruz vekilim. Yani aradaki devalüasyon yiyip gidiyor, bu bizim cebimize hiç girmiyor.
Peki destek alıyor mu hayvancılık yapan?
Ve çok önemsiz bir destek. Dananın kesim desteği 250 lira yıllık. Yani hiç yok, hiçbir şey değil.
Şimdi karkas et ne kadar kesim mezbahada?
Dana, erkek dana kesimi 310-315 lira.
315 lira.
Evet.
Peki hayvancılık yapanların yem fiyatları dışında karşılaştığı bir de desteklerin yetersiz olması öyle mi?
Abi ilaç fiyatlarımız çok ileri gitti, yem çok ileri gitti. Geçen sene ben 220 liraya yem aldım. 535 liraya da bu yıl yem aldım, besi yapıyorum.
Eyvallah.
Bu yıl aldım.
Aşıyla veteriner giderleri arttı.
Tabii tabii 50 liraya aldım.
Mazot gideriniz var.
Aynen öyle. İşçi giderimiz oldu diyen hesap yani. Her şey 3'e katladı vekilim. Her şey 3'e katladı. Ama aradaki bu şeyi biz yemiyoruz.
Ailece çalışıyorsunuz, sizin çalıştığınızın işçiliği yok.
Ben çocuklarımla çalışıyorum 7 kişi. Yani çok zor şartlarda geçiniyorum.
Kendi emeğinizi buna katmıyorsunuz maliyete değil mi?
Hiç bu yok. Geceli gündüzlü çalışıyorum. Geceli gündüzlü. Ama yine kazanamıyorum.
Bir bardak vekilin 1 litre süt 13 lira. Çarşıda bir bardak çay 12 lira, 1 litre süt 13 lira.
Yani şimdi o da burada 12 lira, büyük şehirde 30 lira bir bardak çay.
Yani bizim burada 12 lira. Ziraat Bankası'nın dibindeki şeyde çay içiyoruz, bir bardak çay 12 lira. 1 litre süt 13 lira.
Gideriniz artıyor, geliriniz daralıyor.
Ya haydi üret. Çarşıya çıkıyorsun, tamam çarşıya çıkıyorsun, yarım ekmek dediğin zaman 150 lira ama kazanç yok. Kazanç yok.
Bir de ithal hayvan geliyor. Geçen yıl mesela 10 ayda 650 bin büyükbaş gelmişti. Şimdi 600 bin hayvan ithal edecek. Bu ithalatlar sizi etkiliyor mu?
Etkilemez olur. Etkiliyor. Sana sette vuruyor. Dışarıdan gelen hayvan zaten ucuz geliyor. Maliyet. O zaten, onlar zaten bize düşmüyor ki. Büyük baronlar, büyük şirketler zaten biz onu zaten
Bize vermediler ki vekilim. Şimdi benim 50 kapasitem var. Bana 5 tane hayvan veriyor. 5 hayvanı beslesem ne olur, beslemesem ne olur?
bize zaten düşmüyor.
Yani bu bir çiçekle bahar gelmez vekilim.
Yani büyük şirketler, büyük baronlar alıyor zaten.
Onu büyük işletmeler alıyor.
O zaten.
Ha, ithal gelen hayvanın da size bir faydası yok.
Yok.
Bize zaten yok.
Ancak fiyatları zorunlu.
O yani küçük hayvancıyı bitirme mahiyetinde büyük hayvancıya geliyor. Bizim elimizdeki hayvanlar ucuz fiyata gittikten sonra büyük hayvancı onu piyasaya sürüyor.
Şeyde de bizim de yakalamamız olmuyor. Mesela et bir uçuk rakama çıkıyor mesela. Biz o esnada mezbahadan sıra alıp kestirecek adam bulana kadar et geri düşüyor. O esnada onlar işi götürüyor, kesiyorlar vekilim.
Bir de bu süt inekleri, düveler de kesime gitti değil mi?
Kesime gidiyor. İşte bakın ben bu hayvanı aldım. Besleyip et hayvan olarak keseceğim. Süt yok. Damızlık sütü. Mongol sütü ne vekilim? Biz bunu İstediğim için besleyeceğim. Keseceğiz.
Bu hayvan montofon süt ineği ama besledikten sonra kesime verecek.
Evet. Keseceğim. 2-3 ay buna besi yapacağım, keseceğim. Çünkü 10 kilo süt verimi var. Bu da bu hayvanın yediğini korumuyor.
Ha, hayvan yediği yemin karşılığını ödemiyor.
Ödemiyor. Verdiği süt hayvanın verdiği şeyi yok.
Yem pahalı olduğu için vekilim o yüzden
Sizde de mi büyükbaş hayvan yok?
aynen büyük baş.
Kaç hayvanın vardı, kaça düştü? Kaç hayvanın kaldı şu anda?
10 hayvan varsa 7'ye düşüyor. Hep herkesin öyle yani. Artmıyor ki.
Bir de hayvancılığı bırakanlar da var değil mi?
Yani yem pahalı olduğuna var çok ya hayvancılığı bura ne yapacak? Yem pahalı yem. Yem mazot ondan ötürü vekilim.
Peki sübvanse edilip devlet yemle destek verse size faydası olur.
Aynen. Yani şimdi ithal geliyor diyorlar. Tamam mı? İthal geliyor da et düşüyor diyorlar. Yem neye düşmüyor o zaman? Yani bu yeme bağlı.
Başkanım şöyle de bir şey var.
Mazota bağlı.
Biz mesela %4'üne yem kredisi, destek kredisi alıyorduk.
Ha.
Bunu %20 yaptılar. Ben önceki gün yine aynı krediyi aldım ve faize döndürdüler bunu.
%20 yap.
Yani %50'ye kadar artırılabilir faiz.
Faiz de mi sizi etkiliyor?
Tabii faizi %20 oldu.
Zaten oluyor. Vekilim aynen faiz mahvediyor.
Dördüdü. Dördüne yem kredisi kullanabiliyorduk. 20 yaptılar.
Yani bu faiz.
Faiz artışı da sizi etkiliyor.
Tabii.
Yem de düşse değil mi? Madem et düşüyor, yem de düşsün.
Yem fiyatları da düşsün istiyorsunuz.
Yem 600 bin lira olur mu torbası?
Ama yemin çoğu ithal geliyor.
25 50 600 bin.
50 kiloluk süt yemleri yurt dışından ithal geldiği için döviz arttı mı o da artıyor.
Ya hani vekilim geliyor da
Ama denetlenmiyor da. Şimdi sanayilerdeki üretilen şeyler denetlenmiyor Sayın Vekilim. Mesela yem alıyoruz ama içeriğini bilmiyoruz. Tahlil etme şansımız yok.
aynen öyle ya.
Yem mi yem işte yani.
Hadi yem.
Adı yem yani. İçini bilmiyoruz ki Sayın Vekilim.
Hayvana ne kadar yem verirsen o kadar süt veriyor değil mi? O kadar da et yapıyor.
Aynen öyle.
Mecbur vereceğim. Vermesen de zaten zarar yani.
Aynen öyle. Bu hayvan 10 kilo yiyecek.
Hayır.
Sayın Vekilim günlük sabah akşam 10 kilo sadece kendi yem yiyecek.
Ben
Bu hayvanın günlük 10
10 kilo yemi
10 kilo
kilo kendi.
var.
kendi yem yiyecek. Daha bunun sılacı var, samanı var,
Samanı, sılacı.
İlacı var.
küspesi var, ilacı var derken inan bu hayvan ortalama günlük 150 liraya beslenecek.
İlacı var.
Sayın Vekilim.
10 kilo, 12 kilo süt de buna zarar ettiriyor.
Zarar ettiriyor.
Zarar ettiriyor.
En az kaç kilo süt almanız lazım?
En azından 17-18 kilo, 20 kilo, 20 kilo.
Yani 20 ve 20'nin üstünü almam lazım.
Yani şu şartlara göre.
Bunu alamazsanız zarar ediyorsun.
İşletmenin zarar ediyor. Zarar ediyor.
Zarar zarar.